Ee, arkadaşlar videoya başlamadan önce yeni bir şey buldum. Ee, başlangıç konuşması. Ee, ne haber arkadaşlar diye başlayacağım. Haberiniz olsun. O zaman hemen videoya başlayalım. Ne haber arkadaşlar? Bugün sizlerle beraber telefonları şarja takarken... Ee, arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, devam devam. Telefonları şarja takarken yanlış yaptığınız şeyler. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi e, telefon benim böyle. Sizinki farklı da olabilir. Fakat biz burada yanlış yaptığınız şeyleri açıklayacağız. Şimdi kablo ve ile kablonun başı. Orijinal olursa daha iyi tabii ki. Orijinal değilse kısa sürede bozulabilir. Bunun haberini de vereyim arkadaşlar. Şimdi ilk yaptığımız yanlış. Biz direkt başı lang diye böyle sokuyor bazılarımız. Bu yanlış arkadaşlar. İlk önce şöyle gösterdiğim gibi yarısını şöyle bir sokacaksınız. Böyle durur. Sonra yavaşça arkadan iteceksiniz ve bu kendiliğinden girecek direkt. Şimdi arkadaşlar kablolarımızı şöyle bir düzelteyim. Kablolarımızı asla ama asla bükmeyelim. İçindeki teller arkadaşlar kırıldı mı artık şarj etme gücü bozulur. Şarj etmez yani kablo. Şimdi telefona takacağım. Evet. Gördüğünüz gibi taktım. Şöyle bırakıyorum. Şu an şarj olmaya başlıyor. Evet. Şu an şarj etmeye başladı gördüğünüz gibi. Kablo, baş ve her şey düzgün çalışıyor. Şimdi ikinci yanlış yaptığımız şey. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci yanlış yaptığımız şey. Aynen az önceki ilk dediğim gibi yavaşça buraya sokuyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar tut. Şimdi hani biz böyle arkadaşlar düzgünce girdiriyoruz ya. Bu yanlış arkadaşlar. Ee, bir dakika. Evet arkadaşlar, e, sorunu çözdüm. Şimdi hani biz böyle lang diye dümdüz girdiriyoruz ya. Bu yanlış. Evet, bu yanlış. İlk önce kabloyu alacağız. Hiç bükmeden aynen böyle tutacağız. Ve şöyle birazcık yukarıya kaldırıp sonra içine sokacağız. Sonra yavaşça bırakın telefonu. O şarj olmaya başlayacaktır ve bu sizin e, bu dediklerim sizin bu kablo, baş ve telefonunuzun ömrünü uzatacaktır. Şimdi hemen üçüncü maddeye geçelim.
Evet arkadaşlar, üçüncü maddemiz de şu. Telefonlarda hadi telefon e, nasıl desem, evde sıkıldık. Telefonumuz da şarjda. Telefona bakmak istiyorsunuz fakat telefonunuzun şarjı yok. Benimki yüzde yetmiş ama siz beş gibi düşünün. Daha yeni şarja to- sa- e, soktuğunuz gibi düşünün. Benimki yetmiş. Şimdi arkadaşlar telefonu e, telefonda şarjda oynarsanız telefonunuzun batarya ömrü düşer. Benim hemen şöyle göstereyim. Şu batarya ömrünüz düşer. Bundan dolayı da telefonunuzun ömrü de düşer. Kablonuz çok e, sığ yani nasıl desem e, nasıl desem şimdi kablonuz kısa sürede bozulur. Kablonuz şu kablonuz kısa sürede bozulur. Aynısı baş için de geçerlidir. Bu baş da hızlıca bozulur. Bunun için yeni telefon, yeni baş ve yeni kablo almanız gerekir. Bunun, bu da tabii ki de telefondan dolayı çok masraflı olur. Yani telefonunuzu şarjda bakmayın. Evet. Dördüncü madde. Evet arkadaşlar, dördüncü madde. Bazı artık şu telefon başlarında, yani <laughs> kablo başlarında iki kat şarj etme özelliği var arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor? Bu telefonunuzun şarjını daha hızlı arttırıyor. Mesela telefonunuzun şarjı kırk bir iken, mesela diyorum mesela kırk beş iken kısa sürede elli yapıyor. Fakat bu başlara, bu başlar genellikle Samsung'lara göre oluyor. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar genellikle Samsung'un oluyor. Evet, şu an benimki iki kat hızlı şarj ediyor. Göstereyim. Bakın. Hızlı şarj işareti. Arkadaşlar şimdi bunlar genellikle çok bulunmuyor. Fakat e, telefoncularda veya yani şeylerde çok bulamazsınız arkadaşlar. Marketlerde, BİM, böyle A yüz birlerde falan bulamazsınız. Zor.
Fakat bunu telefoncularda veya e, şarj kablo satan yerlerde bulabilirsiniz. Arkadaşlar, kablo. E, şimdi kablonun güvenli kullanımı beşinci madde. O zaman hemen beşinci maddeye başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi beşinci madde. beşinci madde kablonun güvenliği. Arkadaşlar, kabloları yani baştan beraber böyle düzgün, hiç kırık, dökük veya yanma bir şey olmamış fakat yanma falan olmuş fakat hala şarj ediyorsa öyle yerlere takmayın. Genellikle öyle yerler kabloyla beraber e, yanlış şarj götürür, telefonunuzu patlatır. Arkadaşlar. Şimdi peki biz bu kabloyu nasıl yerlere sokmalıyız? Kabloyla başı. Aynen böyle dümdüz, sakin, hiçbir şey olmamış böyle yerlere takmalıyız. Böyle yerler e, diğer az önceki söylediğim yerlere göre daha güvenli. Ve arkadaşlar, peki bu kabloyu kabloyu taktım, şarj etmiyor, kıvırmadan şarj etmiyor. O zaman arkadaşlar yeni kablo alın. Çünkü o kablonun içinde metal bir şey vardır. Nesne vardır. Nesne vardır arkadaşlar. O nesne kıvırdıkça kırılır. O yüzden de arkadaşlar şarj etmez hiç kablomuz. Kıvırdıkça şarj etmemeye başlar. Kıvırdıkça şarj etmemeye başlar. Çünkü arkadaşlar bu kabloların içindeki e, metal madde kırılıyor. O metal maddeden geliyor şarj. Şarj böyle o metal maddeden geliyor. Peki o içindeki öyle mavi, kırmızı, artık sarı o kablolar ne işe yarıyor? Arkadaşlar o kablolar bu başı çalıştırıyor. Bu başı çalıştırarak bu kablolar içindeki metale veriyor. Ve böylelikle de telefona gidiyor. Gördüğünüz gibi. Şu an şarj yetmiş beş. Arkadaşlar şimdi e, altıncı madde neydi? Neyse arkadaşlar. Zaten <laughs> burası son altıncı madde şakaydı. Ee, arkadaşlar bu bilgileri arkadaşınıza falan veya yakınınızdaki kişilere gösterin. Bu bilgilerle beraber bu kabloyu, bu başı ile bu telefonunuzu daha güvenli kullanacaktır. O zaman arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman size sağlık diliyorum ve bay bay.